Bir ekrana geçiyorum. Sürekli
Ryze'a bak, arındır sıçrayla arındır şeyle oynuyor. Ne lan çarp?
Ryze yok ki ha.
Merhabalar, isme bak.
Aha.
Lucian Macon. Hi, I am between. <laughs> Canavar ya. <laughs>
Stop Mengiz. O ne demek kanka?
Lan ne bileyim, ben mi yaptım?
<laughs> Hiç araştırmadın mı?
Bakacağım. Ha, internetten bakmıştım, şey çıkıyor. Böyle bir sonuç bulunamadı.
<laughs> Tüm harfleri birleştirmiş.
<laughs>
Su elli kuruş.
Aha. Bekle, ben geliyorum, ölüyorum.
Kaan sahibi. Aa şuradan. Kozalak şurubu. Bir litre su, bir su bardağı şeker, üç dört adet kola, yarım limon. Iiii, midem bulandı. Bu ne oğlum? Kozalak şurubu. Oha, kozalağın içine bak. Aslı. Kozalağı sıcak suda herhalde pişirince böyle bir şey oluyor. Daha kaynatırız sonra. Aa başladı.
Nereye gidiyor?
Solaya gidelim.
Enimiyanın Allah'ını kendimin benler resmi dedim dedi, şimdi kötü oynayacak. Enimiyanın Allah'ını kendimi dedim diyecek, iyi bak. Yok et onu. Yok et, yok et, yok et. Oğlum onu nasıl kaçırdın? Ali.
<laughs>
Oynayacağın oyunu Ali. Oha.
Öldü, ben base atıyorum kanka, görüşürüz. Oy.
Bana tutturamaz ki.
<laughs> Kral hareket. <laughs> Emre, kral hareket. Oy. Kral hareket. <laughs> Be kardeşim bu nedir be? <laughs> Emre öldü.
Kanka. <laughs> Sonunda bile kaç kaç beyz atladı onu.
<laughs>
Oğlum. Gırtlağımı yedim, yemiş gibi hissediyorum.
<laughs> Ne diyorsun?
Şimdi yutkununca dur dur.
<laughs> Gırtlağımı yemiş gibi. Oha oğlum.
Ay <laughs> ve geldi sıçtık. Benim evimi bozuyor bu havada.
Oh.
Ne ya? Ben bir iki olayım göstereceğim size.
Ben bir altı olayım, görüşeceğiz.
Altı olana kadar bir on iki. Ali öleceksin Ali.
<laughs> Ben base atıyorum. Karpuz yiyeceğim.
Ben de beyaz atıyorum. Veya benim iki olmam lazım. Ben iki olana kadar beyaz atmayacağım. Al işte bunun neyesi de açıldı. Sıçtı. Lucian'ı niye banlamadım ki ben?
<laughs>
Her el Lucian'ı banlıyordum eskiden.
Bu ne be?
He.
<laughs>
He. Tutamıyorlar. Sen ne yapıyorsun abim orada? <gasps> İntikam zamanı. Lan. Ne? Öldüm ben. Aa bariyeri varmış. Kaç kaç bana kaç.
Hayır. Ya hayır ya.
Hem de yok ki ben bunu nasıl yakalayacağım? Al işte. Beni gidene kadar öldürüyor.
Tipe bak ya. Şey zannediyor kendini. Var ya, böyle insanlardan gıcık oluyorum. Heh. Ee ne oldu?
Bana salsana. Eyvallah.
Toteme bak. Hepsini ben aldım be.
Aa üç oldum tamam. Bak, bak şimdi öldü bunlar. Gel buraya gel. Öldüm.
Öldü şimdi. Bu ne be? Ben Banshee alacağım mı?
E bunun E'si var. Ben buna nasıl gireceğim ki?
What the fuck?
Bu ne lan?
Bu kim o?
<laughs> Şeker geldi bir yerden. Baksana abi hiçbir şey tutturamam ben bunu.
Yok abi, yemez bu, yemez.
Buna dive atılmaz.
Bu ne ya?
üçte üç olur. Ben öldüm zaten.
Abi bu ne?
Ya bu ne yapıyor?
Oğlum ben Lucian'ı alsam karşıya Zed gelir ha. <laughs> Ya ben çıkıyorum ya. Hiç hiçbir şey yapmadan hasar yiyorum ya.
Hayır oğlum hayır.
Kanka ne yapıyorsun sen? Ha, base mi? Ben bunu alacağım bak.
İzliyorum. Arkadan misali Rek'Sai yapacağım ben ona, bekle.
Ya.
Öldü mü lan?
E'sini şimdi bu çocuğun.
Ya farmlar. Oy helal ola.
Oğlum o E'yi kaç, o Q'yu kaçırsaydım ağlardım ha. Base atmamız lazım, adam üstümüze atlayıp üstümüze keselim. Ha geldi bile.
Ben kaçıyorum.
Sen kaç, ben bunu uzattım. Benim draft daha bitti lan direkt. Abi. Bot o kadar ilerideyken okyanusu nasıl verdi?
Harbi be. Yine aynı taktik kanka, geliyorum. Bekle, bekle.
Kanka. Ben öldüm.
Tamam çık. Anivia nerede?
Ya kaçmıyor. Botta iniyor. Lucian burada tek. Bir tane jungle'ları var. Bot iki, mid bir. Kanka stun tutturursam keser miyim?
Kanka tut keseriz ya. Ben de tuttururum atarsan. Evet. Tipe bak.
Fiddle'ı gördüm.
Ya oğlum.
<laughs>
iki ve bir atılmaz ya. Jungle dönüyor bir de.
Hmm, Ryze şimdi sıçtım senin bacağına.
Hmm, hmm.
Ölmüş olabilirim.
Geliyorum. Ultiye bak.
Kanka ben bu Lucian'ı da öldürürüm ha.
Bir altı olayım be kardeşciğim.
Lan nerede bu?
Burada.
Ha bu bu bu.
Şu.
Ya of. Korkutunu şimdi senin. O kadar oynadım.
Benim ulti kaç saniye bakayım bir? yirmi dört.
Benimki de geliyor. Görüşleri alayım da burada pusarım. Suya yetişir miyim?
Oha, Luden almış.
Yetişemeyeceğim değil mi?
Hayırdır oğlum? Ne yapıyor?
Kırmızı aldım. Öldü mü o, nerede?
Öldürdüm.
Nasıl öldü lan?
Salak bana dalmaya çalış. Aha! Hayır. Hayır ya.
Q kaçırdım.
Kanka önüme ne?
Kanka vallahi benim hatam, Q kaçırdım. Abi o Q'yu nasıl kaçırırım? Önümdeki adama Q kaçırdım ya. Lan benim burada olduğumu nereden biliyor bu?
Kanka eşe bak eşe.
Attığım ultiyi gördün mü? Bok gibi ulti atsam da kestim. Sen ne yapıyorsun lan botta?
Ya, trollediler.
Bana kesiyor ve geliyor. Kaçamıyorum burada.
Geliyorum. Şarapi.
Ya!
<laughs>
Ya yuh! üç ulti yedim yuh! Gördün mü beni? Bak base'den Ashe ultisi geldi. Fiddlestick ulti sıçra bastı. Lucian ultiye bastı. Beni kovalıyorlar. Ben oraya oynarım, öldüm.
Ben böyle oyunun anasını.
Ananı. Oha!
<clears throat>
Ne oluyor oğlum burada?
Flash'ım var, sana ulti atacak.
Ya Volibear ne yapıyorsun ya? Ölecek adam ulti basıyor. Git Ali'nin videosunu izle, öğren nasıl böyle oynandığını. Ben öldüm bu arada.
Lan geçemiyorum.
Kanka onu kesemedim mi?
Be kardeşim bu nedir be? Herkes ulti atıyor ya. Herkes ulti atıyor be. <clears throat>
Abi öldüm.
Emre o kadar LoL videosu çekiyoruz, kimse izlemiyor. Ne yapacağız?
Ne oluyor oğlum? Ne yapıyor? Bana bak.
Be bu nedir be?
Önündeydim, kesmedi beni.
Oho ver kanka ya.
Ne ver oğlum, aldık bu oyunu. Bak izliyor musun?
Oğlum adamın tek W'su altı yüz vurmuş be. Şu oynayamıyorum ki ben. Direkt tek diyor çar. Banshee.
Ya cana bak.
Banshee şart.
Ayakkabı söyle bana bakayım bir. A P, A D, A P, A P. Ninja tabisi o zaman. Şu tasat direkt aldım Ninja tabisini. Tamam bak ben bu oyunu rahat taşırım. İzle bak. <laughs> Oğlum. Gırtlağım kopmuş gibi lan. Yutkunamıyorum.
<laughs>
Kuleyi bir alayım ben. Boş boş artistik taşlıyorlar şu kulenin altında. Bu yokken neye sığınacaksınız? Ha, sıçtı. Şimdi oluyor. Sıçramıyor ki. Salak <laughs> ultiyle kaçmaya çalışıyor. Şşş. İzletmedin değil mi lan?
İzlettim de. <laughs> Ben de buradayım kanka.
Abi. Kes lan orayı. Orayı kes.
Takımda Allah var galiba.
Takımda Allah var galiba, kazanacağına inanıyorum. Ben çalamadım.
Onda çalma yani.
Ah, eş ultisi yedim. Şurada. Şuradan Fiddle ulti basacak.
Biliyorum.
Ne oluyor abi burada? Minyonları ittirmeyin lan bir daha. Çocuğa bir fiske bile vurmayacak lan ben yapayım. Burada adam vardı bu arada. Siz ne yapıyorsunuz ya? Şeker savaşı yapıyor bizimle. Ya senin şimdi. Ölmedim. Ölmedim lan öyle.
<laughs> Şey yap, ulti atıyor.
Tamam.
A.
Ya!
Tam da seni izletiyordum lan.
<laughs>
Şu şeyi kestin ya, Ryze'i kestiğinden bellidir izletiyorum.
O eşi alabilirdim ya. Bot gibi oynadım. Ay eşi de aynen. Yok, Lucian'ı alabilirdim. Bot gibi oynadım.
Aa, Hextech'lik çaldım. Ya sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Geri zekalı yemin ederim. Rastgele tuşlara basıyor. Oğlum eşin niye arkasına atlarsın ki? Atlı ultiye bak eşin. Birini kesin. Ben mi keseceğim bunu?
<laughs> Kaçışa bak.
Ben de kırmızı aldım abi. Eş ultisi yemek istemiyorum artık.
<laughs> Tek yedi. Ulti atıyor yine Fiddlesticks.
Bu ne abi? Canı sıkıldıkça ulti atıyor bana.
Tipe bak. <laughs>
Ölmedi.
Öldüreceğim onu ben.
Ya yeter yeter.
<laughs> Ölmedi.
Allah'ım ya. Oyun boyunca bütün eş ultilerini ben yedim ha.
Ben de yedim.
Bir de hepsine W ile gidiyorum ha.
Aa, G G.
Tam böyle W basıyorum. E teslim mi verdi?
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoya like atmayı unutmayın.
<laughs> Ne? Ne? Çok teşekkür ederim.
Abi.